Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber Uno oynuyoruz arkadaşlar. Hemen start diyelim. Bu sefer farklı bir şeye girdim ama bilmiyorum. V S yiyor. Hadi. Daha girmedi. Evet. Oyuncular bulundu. Burayı ben değiştirdim de bunların kartları da ben değiştirdim. Güzel olmuş mu? Arkadaşım karşıdaki renk değiştirme yaptı lan. <laughs> Hadi. Kırmızılar bitti.
Green.
Çok güzel.
Draw cards.
Kart çekti ve artı dört geldi ona. Oha ya, şansa bak.
Skip.
Engellendim. Artı dört atma aynen. Sıra bana geldi sonunda. Evet.
Blue.
Blue. Tamam.
Draw two.
Yeşil olsun. Yeşil olsun. Ya atalım hemen. Bir renk değiştirme gelse.
Green.
Çok güzel ya. Takım arkadaşım yaptı gene yapacağını. Kim olduğunu da bilmiyorum ama kartlarımı gördüğünden yapıyor.
Blue.
Blue oldu. Kart çektik. Ya. Adamlar bitirdi.
Green.
Tekrardan yeşil yaptı. Attık. Evet. Çok güzeldi. Atalım hemen. Ben birinci olmak istiyorum. Çok güzel, sarı kalsın. Sarı kalsın aynen.
Skip.
Engellendim ya. Böyle bir oyun yok ya.
Skip.
Güzel engelledi. Evet aldım. Birinci oldum. Şu anda birinciyim. Sıra bana gelsin.
Draw two.
Lan. Bunu yapmayacaktınız.
Hadi. Hadi bir yeşil olsun. Bir yeşil olsun. Çok güzel. Artı iki çek.
Draw two. Draw two.
Change dedi ya. Oha ya. Mavi yaptılar.
Draw two.
Kart çektirdi. Sarı oldu.
Red.
Kırmızı oldu. Saniye bitti. Challenge.
Draw cards. Lucky duck.
Kart çektim ya. Oyun bitti. İkinci olduk.
Don't stop now.
Aynen öyle. Play again. Bu güzelmiş ya. Bir daha oynayalım. Evet, aynı takım arkadaşım mı geldi benim? Olabilir. Hadi güzel kartlar. İyi ki güzel kart dedim ya.
Draw two.
Kart çektim bir de üstüme ya. Bir de engellendim. Beni öldürün. Bir daha kart çek. Çok iyi.
Reverse. Reverse.
Lan bu takım arkadaşım ne iş? Kırmızı kalsın. Kırmızı kalsın. Sarı yapmama gerek yok. Engellen.
Skip. Skip.
Çok güzel. Değil aslında. Hadi. Sıra bana geldi. Güzel. Kırmızı yap. Çok iyi. Ondan sonra sarı olsa çok güzel olur. Evet hadi.
Yellow.
Çok iyi. Çok iyi. Ama biz kazanırız inşallah ya. Hemen el bana dönsün. El bana dönsün.
Draw cards.
Olsun. Çok güzel. İki de benden.
Draw two.
Çok iyi. Birincilik yok onlara.
Reverse. Uno.
Onu yaptı. Çok güzel. Biz kazandık. Ben değil, takım arkadaşım kazandı tabii de. Kırmızı da güzel. Lan. Ne yapıyor ya? Kart çekti.
Draw two.
İki tane daha çektirdiler. Ben attım. Üç tane kartım kaldı.
Bundan sonra kırmızı olsun. Sarı olsun. Sarı olsun.
Draw two.
Şu anda birinciyim. Ama sarı olması lazım.
Draw two.
İki tane kart çektim. Hepsi sarı. Oha ya.
Green.
Green.
Draw cards.
Kart çekti bir de üstüne. Sarı yap. İki tane artı dördüm var. Çok güzel, ben sarı yaptım. Şu anda birinciliğim.
Reverse.
İkinci oldum. Tekrar bana geldi. Birinci miyim? Birinci oldum.
Uno.
Onu yap. Nasıl onu? Ya.
Yellow.
Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi.
Draw four.
Lan bizim kim çekti artı dördü? Onu.
Uno.
Çok iyi. Hadi ben mi kazanıyorum?
Skip.
Ben mi kazanıyorum? Evet, ben kazandım. Son üç saniyede kazandık.
Super duper.
Çok iyi. on level olduk. Her bölüm bir level atlıyoruz zaten. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.